Hepsi burada.
Hepsini topladın mı? Aç bakayım.
Topladım topladım baktım. İşte iki silah, iki kovan, törpü bir de taş.
Ha, iyi güzel. Bunları benim külüstürün bagajına koy. Ben bunları denize atacağım.
Ben de geleceğim seninle dede bey.
Sebep?
E gözcülük yaparım. İşimizi sağlama alalım değil mi?
<laughs> Tamam tamam. Başımın üstünde yerim var. Tamam hadi bakalım. Gel kalem edeceğim. <laughs> Sorun.
Buyur dede. Ben de baktım arkasından hiçbir şey kalmamış.
Yakılacakları yakın, yakılmayacakları benim arabanın bagajına koyun, tamam mı?
Bu paralar var ya fena yanar ha.
<laughs> Onlar bize lazım. Kim arıyor?
Eren abi arıyor.
Ebelediler mi ya?
Aç ama dikkatli konuş, tamam mı? Bir şey çarpmasın.
Eren abi nasılsın?
Ceylin neredesin? Ofiste mi?
Müvekkilimin yanındayım şu an.
Biz de emniyetteyiz. Bizim gençlerin de bir ifadesine başvuracağız.
Neden? Ne alaka?
E Serdar'ı aradıkları biliniyor. Anne şimdi ifade verdi. Usulen onları da bir dinleyeceğim.
Ha tamam, ben şimdi ararım Aylin'i. Çocukları da getirir. Yalnız ben buradan ayrılamam. Gerçi büyük ihtimalle gelmem gerekecek de. O zaman emniyette görüşürüz, tamam?
Tamam, kolay gelsin.
Sağ ol savcım, sana da. Ay,
Efendim Ceylin.
Neredesin abla?
Ofisteyim. Temizlik falan yaptım da... Sen gelmiyorsun değil mi hemen? İşlerim vardı.
Yok, e, Ilgaz aradı. Parla'nın emniyete gitmesi gerekiyormuş.
Parla mı? Niye ki?
Ya gidin işte abla. Birkaç soru soracakmış Serdar'la ilgili. Ne olacak başka? Sen ya da Osman yanında olsun olur mu ifadesi falan alınırsa diye.
Parla ne alaka şimdi ya? Ne gerek var? Masum benim kızım. Niye çağırıyor ki Ilgaz şimdi?
Ablacığım lütfen götürür müsün Parla'yı? Sorularını da Ilgaz'a sorarsın. Ayrıca bu Aveller Serdar'ın evine gitmişler ya. Annesi de bizim eve geldi diye ifade vermiş. O yüzden herhalde yani formalite icabı. Tamam mı? Hadi kapatıyorum ben, işim var. Ee, Ardacığım buradan gitmemiz gerekiyor. Polisler gelecek, hiçbir şeye dokunmamamız lazım. Burada durmamızın da bir anlamı yok zaten. Hadi gel.
Tamam kızım. Tamam anladım ben. Tamam hadi kapat.
Ne dedi?
Ceylin anneni aramış. Karakola gitmen gerekiyormuş ifade vermek için.
Ya of.
Bana bak. Formalite icabı bir şey yok.
Hop. Sıra Tuğçe'ye gelmişti.
Of kesin anladılar. Tek tek topluyorlar bizi.
Kızım dur bir dakika. Sakin ol, açsın kız telefonunu. Aç kızım sen de şunu. Aç, şüphe çekmeyelim.
Alo.
Evet. Söyle bakalım Rafet Amir. Sen görevi göreli kaç gün oldu ya?
Yani şimdi tam bilemedim ama bir ayı buldu. Yani hayırdır?
İyi. O zaman farkındasındır. Bu kuyu cinayetleri vakasında e, basına çok fazla bilgi taşındı. İşte Melis Yılmaz'ın ismi, Nevan'ın ismi, Mehmetcan'ın bilgisi, Burak Yıldırım'ın gözaltı haberinin Haluk Yıldırım'a uçurulması, daha neler neler. İşte gazetecilerin çalışılmış soruları, ondan sonra efendime söyleyeyim ee, bir sürü şey var işte.
Doğrudur, doğrudur başsavcım.
Yani demek ki emniyette bir kuş var. Sesi ovalara yayılıyor. İşte ben de tam da seni bu yüzden çağırdım. Yoksa muhatabım değilsin. Ben diyorum ki bu meseleyi resmiyete dökmeyelim. Aramızda muhbiri bulalım. Sükunetle hallolsun bu iş.
Bana o kart sesli kuşu tez zamanda yakalayacaksın ki ben de soruşturma açmayayım. Anladın?
Siz hiç merak etmeyin Sayın Başsavcım. Ben o kuşları dakikasında bulur, boğar boğar, ellerimle önünüze atarım.
Güzel.
İyi mesailer.
Fırtına gibi çıktığına göre. Var mı bu ateşin bir dumanı?
Vallahi göreceğiz savcım yani. Ben diyorum ki bu yeni dosyalarda Rafet Amir'le temas halinde çalışalım. Hani çift koldan onu bir mengeneye alalım.
Tamam, anlaşılmıştır.
Gel.
Sayın Başsavcım, Derya Savcım için gelmiştim ben. Ee, yeni bir olay yeri haberi geldi savcım.
Yeni bir dosya diyorsun. E bunu Rafet Amir'le yürütelim. Ne dersiniz başsavcım?
Münasip derim, ne diyeceğim?
Kolay gelsin.
Yeşil yakışmış bu arada savcım.
Teşekkür ederim.
Ya yok tabii ki onu da aradım da ulaşamadım yani yanına falan hiç uğramadı. Tamam anladım. Tamam çok sağ ol. Tamam.
Tamam mı oğlum?
Tamam Gül teyze.
Of of ya yok ya yok yok yok. Merve Hanım'ı gören duyan yok.
Ya manyak mı bu? Arıza çıkartmanın sırası mı şimdi ya?
Ay ne bileyim ben Çınar. Senin arkadaşın değil mi? Ara kendin konuş.
Ne oluyoruz ya? Böyle mi devam edeceğiz Tuğçe?
Sürekli suçlayacak yer arıyoruz.
Parla ben sorun çözmeye çalışıyorum farkında mısın?
Tartışmayı kesin. Ne dedik? Bir olacağız. Birlikten kuvvet doğar. Parla. Baksana kızım bu tarafa, bir şey anlatıyorum. Koydun değil mi her şeyi bagaja?
Koydum dedi.
Ne diyeceğinizi iyice ezberlediniz mi? Sakın ayrıntı vermeyin. Gayet normal gibi anlatın geçin. Alelade bir şey gibi. Gelir geçer. Siz de onaylayın birlikte olduğunuzu.
Tabii tabii.
Hikayeniz aynı olsun. Hadi bakalım. Bunu atlatın, ben durumu toptan çözeceğim. Hadi gidelim.